Ve kad kâne Vehb ibn Münebbih rahimehullahu teala yekul. Vehb ibn Münebbih Hazretleri şöyle buyuruyordu. Tasadda şeytan la'anehullahu li Süleyman ibn Davud aleyhissalatu vesselam fekâle leh. Allah'ın laneti ona olsun, şeytan bir gün Davud Aleyhisselam'ın oğlu Süleyman aleyhisselam ile karşılaştı. Süleyman Aleyhisselam ona dedi ki: Ma ente sani'un bi ümmeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem in ente edraktehum. Sen dedi ümmeti Muhammed'e yetişirsen, yani Allah sana onlara yetişmek için mühlet verirse, tabi kıyamete kadar mühlet verildi ama ümmeti Muhammed'e yetişirsen onlara ne yapacaksın? Bak ya, bize kopya veriyor işte. Şeytanın bize en büyük oyunu ne? Fekal, şeytan dedi ki uzeyyinu lehumud dünya. Onlara dünyayı süslü püslü hale getireceğim. Dünyayı öyle bir süsleyeceğim ki hatta yekûne dinar ve dirhem eşhâ ila ahadihim min şehadeti en la ilahe illallah. Dünyayı, parayı o kadar sevecekler ki onlara para, onlara para la ilahe illallah deyip Allah'a şahitlik etmekten, kelime-i şehadet getirmekten daha sevgili olacak para. Şeytanın bize oyunu neymiş? Dünyayı sevdirecekmiş bize. Ta ki biz paraya o kadar tutulacağız ki Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur demektense para diyecekmişiz. Ya işte herkes kendini ortaya koysun ya, değil mi? Ne kadar parayı seviyoruz? Ne kadar parayı seviyoruz? Allah için ne kadar harcayabiliyoruz? Allah için ne kadar <coughs> dünyalık kazanacağımız yerde aa, bunun ötesinde haram var. Yok, ben böyle bir işi kabul edemem diyebiliyoruz. Hepimiz işte kendimiz kendimizi tartalım.